Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla TikTok videosu çekmişim YouTube için. Y B J ve Larin'in kanalına çıkmışım arkadaşlar. Bakın, inanmazsanız bakın. Melifingo falan. Bu arkadaşımın hesabı yani, cidden bizim videomuz arkadaşlar.
Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Gördüğünüz gibi. Hatta yazdım buraya, baştan açayım arkadaşlar, bakın.
Evet.
Sigaradan nefret etmiyor muydun sen?
Bakın arkadaşlar, Melifingo benim.
Ya süs diye mi koydun?
Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Melifingo benim arkadaşlar. Şimdi Larin'e bakalım.
Aga be.
Hatta bir daha açayım tepkisini falan, siz de görün arkadaşlar.
Aga be.
iki yüz yirmi yedinci bölüm Brawl Stars arkadaşlar. Şuradan kanala gidelim. Aynı video çıkmış arkadaşlar. Nasıl oluyorsa arkadaşlar.
Nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Yine aynı video. Yani arkadaşlar ünlü olduğum gibi bir şey.
Sigaradan nefret etmiyor muydun sen?
Bu Leonard'la arkadaşlar Abbaş Yanmas'ın hesabı.
Evet ediyordum.
Süs diye mi koydun?
Arkadaşımla çekmiştik videoyu. Bakın arkadaşlar.
Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atın. Seviyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.